Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınların AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine başlamıştık. Nasıl başlamıştık? Konu özetli. Ben sana konu özeti veriyorum. Sen orada konuyu pekiştirip sorularını çözüp testle birlikte bunu çözersen pekiştiriyordun. Ne yapacaktık onun için? Yanımızda defterimiz var değil mi? Şu defterimize bakalım. Evet. Defteriniz bulunsun. Çünkü sana önce notları vereceğim. Sonra arkadaşlar sorularını çözüp en son testlerimiz varsa testlerini çözüp bu konuyu anlaman için elimizden geleni yapacağız. Herkes hazırsa konu anlatımına başlayıp sonra arkadaşlar sorulara geçeceğiz. Hocam bugün ne göreceğiz? Bugün iki kare farkı ve tam kare özdeşliğini göreceğiz özet şeklinde. Sonra seninle soruları çözerek başlayacağız. Kare farkını ben yaparken a'nın karesi eksi b'nin karesi eşittir a eksi b çarpı a artı b olarak bunu düzenlemiş olacağım. Unutma, bu formül belki de matematikte kullandığım formüller arasında birinci sırada olabilir. Çünkü her yerde karşına çıkacak. Yani limitte de türevde de her yerde bu formül karşına var. Onun için çok iyi özümsemen lazım formülümü. Formülümüzün ana mantığı şu aslında. X'in karesi eksi 2'nin karesi dediğim zaman iki tane sayı olacak ve bu iki sayının kareleri farkını ben bu şekilde x eksi 2 ve x artı 2 olarak yazabiliriz. Hocam illa kare vermeli durum, illa kare verecek mi? Hayır. X kare eksi 9 der ve sen bunu kareye çevirmek zorundasın. X'in karesi eksi 3'ün karesinden eksi 3 çarpı x artı 3 olarak bunu devam ettirebilirsin. İlla böyle bana sayı vermek zorunda mı? Yok. A'nın karesi eksi atıyorum 9 bölü x kare desin. Ben yine bunu şöyle yazmak durumundayım. A kare eksi 3 bölü x'in parantez karesi yazacağım. Buradan da a eksi 3 bölü x çarpı a artı 3 bölü x olarak yazacağım. İlla bana hani tam kare olan bir ifade vermek zorunda mı? Şunun gibi de verebilir. X kare eksi 6 diyebilir. Hocam 6 bir sayının tam karesi mi? Değil ama çevirebilirsin. Nasıl çevireceksin? Şöyle x'in karesi eksi kök 6'nın parantez karesi. Yani amacım burada aslında hani iki tane kareli ifade oluşturmak. Onun için ben bunu şöyle açacağım. X eksi kök 6 çarpı birinci bu geldi. İkinci de arkadaşlar x artı kök 6 olarak yazılarak bitecektir. Sonra geldik bir diğerimize. Atıyorum x eksi y desin bana. X eksi y, x'i de kare değil. Demek ki ben bunu çevirebilirim. Nasıl çevireceğim? 1 kök x'in parantez karesi eksi kök y'nin parantez karesi olarak yazarsam iki kare farkı özdeşliğini burada yakalamış olacağım. O da ne gelecek? Kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y olarak çıkacaktır. Mantık bu. Yani çok büyük sayılarda da uygulayabilirsin. Nasıl? Atıyorum a üzeri 6 eksi b üzeri 8 değil mi? Ben bunu yine iki kare farkı olarak yazarsam şöyle yazacağım. A'nın küpünün karesi eksi b'nin dördüncü kuvvetinin karesi olarak yazabilirim. O da şuna eşittir. A'nın küpü eksi b'nin dördüncü kuvveti çarpı a'nın küpü artı b'nin dördüncü kuvveti olarak yazılır. Ve sen iki kare farkını böyle uygulamış oluyorsun.
Tam kare özdeşliğine geldik. Tam kare özdeşliğinde yapman gereken şu. Sana bir tane şey verecek. A'nın A artı B'nin karesi diyecek ya da A eksi B'nin karesi diyecek. Yapacağın şu: birincinin karesi artı birinci ile ikincinin iki katı artı ikincinin karesi olarak sen bunu özümseyeceksin. Sonra A'nın karesi eksi 2AB artı B'nin karesi olarak ortaya çıkacaktır. Hocam bunlar nasıl ortaya çıkmış? İki tane sayı yan yana çarpmışlar. Bu ifade ortaya çıkmış ve bunu da bir özellik olarak yazmışlar. Hemen sana bir örnekle bunu açıklayalım. Atıyorum x artı 2'nin parantez karesini sorarsa birincinin karesi artı 2 çarpı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi, direkt düzenlenmiş halini yazalım. X kare artı 4x artı 4 olarak yazıyorsun. Dediğim gibi bunu da adam akıllı bilmen lazım çünkü bu da önemli bir formül. Atıyorum x eksi 3'ün parantez karesi. Uzun uzun yazmayacağım. Direkt pratikten yazacağım. Birincinin karesi eksi gelecek. Arada eksi olduğu için. Birinci ile ikinciyi çarpıp iki katını alacaksın. Yani 3x çarpı 2'den 6x yapar. Artı ikincinin karesi de 9 olarak gelecektir. Atıyorum şunu sorsun. 2x artı 5'in parantez karesi desin değil mi? Bu da şöyledir. Birincinin karesi 4x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katını alırsak 10x, iki katını aldığım zaman 20x yapar. Artı ikincinin karesine ben 25 der olayı bitirmiş olurum. Bakın şu terimler önemli. Neden hocam? Şöyle terim verecek bana. X artı 1 bölü x'in karesi gibi terimler verecek. Bunlar neden önemli? Çünkü ortada x'li terim kalmıyor burada. Nasıl olduğunu göstereyim sana. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin ben karesini alırsam şöyle gelecek. Şu x'ler gider bakın. X'in karesi artı 1 bölü x'in parantez karesi olarak sen bunu yazabilirsin ya da x kare artı 1 bölü x kare olarak yazılabilir, bilgin olsun. Ben bir de sana bunun dönüşümünden bahsedeceğim. Bu yazacağım şey de önemli. Not alırsan sevinirim. 1. A artı B'nin karesini A eksi B'nin karesini verip A artı B'nin karesini isterse arkadaşlar buradan 4AB dönüşümünü uygulayacaksın. Hocam bu nasıl ortaya çıkıyor? Buradan ortaya çıkıyor. Ben bu iki ifadeyi açarsam sol tarafta 2AB geliyor. Yani burada benim fazlalığım artı 2AB oluyor. Burada eksi 2AB geliyor. Bunları topladığımızda 2AB'yi tamamlamış oluyorsun. Yani ondan dolayı. Atıyorum yine aynı mantıkla düşünürsek A eksi B'nin karesini isterse A artı B'yi verip A artı B'nin karesi eksi 4AB olarak bunu böyle yazabiliyorsun. İşte senden istenilen özelliği bu şekilde kavrarsak olay biter. Bunu da mutlaka yaz bir yere. Şimdi bizden bir sayının kareleri toplamını isterse karelerinin alacağını biliyorum. Karelerinin farkını isterse onu yine iki kare farkını yapacağım biliyorum. Ama şunu yapma.
Şöyle hata yapma diyorum. Hata yapma. Nasıl hocam? Atıyorum adam a eksi b'nin karesini a kare eksi b kare diye karıştırabiliyor bazen. Onun için bunlar birbirine eşit değiller. Bilgin olsun. Çünkü orada sadece eksi 2ab var. O eksi 2ab'yi kullandığın için eşit olma ihtimalleri yok. Evet gençler, konu özetini bitirdik. Hemen sorularımızı çözüp bu videomuzu bitirelim. Hazırsan başlayalım. Önce iki kare farkı, hemen A'dan başlayalım. Şimdi bize verdiği terim arkadaşlar iki kare farkı olarak düzenlersem 2x'in karesi eksi 1'in karesi. Buradan da açtığım zaman 2x eksi 1 çarpı 2x artı 1 olarak bunu çarpanlarına ayırmış oldum. Geldim bu alt tarafa. Buraya ben 3x'in parantez karesi eksi 4'ün karesi olarak yazarsam bakın iki kare farkı özdeşliğini yine burada kullandım. Birincide 3x eksi 4 çarpı diğerinde de 3x artı 4'ü açarak bitirmiş olduğum. Çarpanların ayrılmış şekli bu şekildeydi. Geldim ikinci soruma. Burada hem gruplandırma var hem kare farkı var. Hocam nasıl anlıyorsun hemen böyle? Şuradan anlıyorum. Bakın burada x kare eksi y kare var derse kare farkı var. Burada da arkadaşlar 4 parantezini alacağımı görebiliyorum. Buradan da muhtemelen gruplandırma çıkacak. Şu ilk iki ifadeyi alalım. Nasıl gelecek burası? X eksi y çarpı x artı y gelmiş oldu. Bakın sıra sıra devam ediyorum. Artı onu da 4 parantezine alırsam x eksi y yapar. Şimdi iki tane grup oldu. Yani iki tane sayı grubumuz oldu bizim. Ve biz bunları ortak çarpan parantezine alırsak x eksi y'ler ortak, bakın x eksi y'yi dışarı çek. Yani ben x eksi y'yi dışarı çekersem çarpı birincide x artı y kaldı. Diğerinde de artı 4 kaldığı için ben bunu bu şekilde çarpanlarına ayırmış oldum. Bilgin olsun. Geçelim üçüncü sorumuza. Yine bir klasik soru tipi. X, y doğal sayı demiş. Yani buradan pozitif ve 0 olduğunu anlıyorsun. Doğal sayı dediğimiz şeyler sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giden sayılardı. X eksi y, x kare eksi y kare 19 ise x eksi y değerlerini bulunuz demiş. Direkt bulabilir miyiz? Şöyle bulabiliriz aslında. 2 kare farkı olarak açarsak x artı y olarak açtığım zaman bu 19. Şimdi ben 19'un çarpanlarını sadece 1'e 19 olarak biliyorum. Ben küçük sayıya 1 diyeceğim, buraya 19 diyeceğim. Hocam tersi olur muydu? Olurdu ama biz hani doğal sayı olarak aldık ya, iki sayının toplamı farkından daha küçük olamayacağı için ondan dolayı arkadaşlar, yoksa tam sayı deseydi bunları değiştirebilirdin yerlerini. Ama doğal sayı dediği için küçük sayıya ben 1 dedim. Eksi y'ye 1 diyorsun. Artı y'ye de 19 dedikten sonra biz bunu denklem çözerek bulacağız. Taraf tarafa topladığımız zaman y'ler gider. Buradan arkadaşlar ortak çözüm kümesine kavuşturduğumuzda 2x eşittir 20 geliyorsa X'in ben 10 olduğunu bulabilirim. X'imiz 10 gelmiş. Hemen yazalım. 10 hangi sayıların farkı 1'dir? 10'dan ben 9 çıkarırsam 1 yapar. Ve y ikilisi 10'a 9 olarak çıkacaktır. Şimdi burayı da böyle bitirdik. Geldim dördüncü soruma. Son sorumuz bununla ilgili. Burada yıldızlıyorum soruyu. Önce sen yaptıysan ya da uğraştıysan sorun yok. Gel beraber bakalım. Şimdi burada iki kare farkı olduğunu nereden anlıyorsun? Buradan anlıyorsun. A kare eksi bir tane b kare buradan. Diğer b kare de oraya gidecek. Yani şöyle ayırabilirsin sen bunu. A'nın karesi eksi B'nin karesi eksi B'nin karesi artı C'nin karesi yazabilirsin. Bu eksi 2b kareyi ben böyle ayırdım. Ve bunu şöyle de yazabilirsin. A kare eksi B kare artı C kare eksi B kare yazdım. Yani şu B kareyi sona getirdim. Sebebim ne? Orada iki tane iki kare farkını görmen için öyle yaptım. Eşittir diyelim buradan da. Bakın şuradan 2 kare farkı var. Buradan da 2 kare farkı var. Yani ben bunu A eksi B çarpı A artı B diye yazdım. Diğer taraftan da C eksi B çarpı C artı B diye bunu oluşturmuş oldum. Bizden verilen ifadeler var. Bakın A eksi B'yi 2 vermiş değil mi? Geliyorsun A eksi B yerine ne yazıyorsun? 2. B eksi C'yi 2 vermişse C eksi B'yi benden istiyor muhtemelen. O da eksi 2 eşittir. Buraya da ben eksi 2 yazmış oldum. Sonra biz bunu dağıtarak bulalım. 2'yi dağıttığımız zaman 2A artı 2B yapar. Eksi 2'yi dağıtırsak eksi 2C ve eksi 2B yapar. Zaten şunlar sadeleşti. Ne kaldı geriye sadece? 2A eksi 2C kaldı. Şıklarda muhtemelen bu yoktur. Bir sayı vardır. Yani senden istenen ifade neymiş? 2 parantezinde A eksi C'yi istiyor değil mi? Şöyle diyebiliriz bunu. Bunu taraf tarafa topla. Bakın eksi B ile artı B gider. A eksi C eşittir 4 geldi taraf tarafa topladığımızda. Biz A eksi C'yi biliyorsak gelip burada ne yapacağız? Yerine yazacağız. O halde yazalım. 2 çarpı 4 dediğimiz zaman bunun 8 olduğunu çıkardık. O da bakın bu şekilde gelmiş oldu. Bu soru güzel bir soruydu. Dikkatli bir şekilde bundan not aldın. Hemen geçelim diğer sayfamızın diğer çözümüne. Tam kare ifade ile ilgili 4 tane sorun var. Hemen onları da çözelim. X eksi y'nin karesinden x artı y'nin karesini çıkardığımız zaman ne olur? Ben önce formülü uygulayayım. X eksi y'nin karesi neydi? Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesiydi. Eksi. Sonra arkadaşlar x'in karesi artı 2xy artı y'nin karesi olarak ben bunu yazacaktım. Sonra geldim ben bu eksiyi içeri dağıtırsam. Birden x'in karesi eksi 2xy artı y'nin karesi geldi. Eksi x kare eksi 2xy artı y'nin karesi olarak bunu düzenlemiş olduk. Pardon, eksi y'nin karesi.
Sonra şu ifadeler bakın x kareler gitti. Y kareler de gitmiş oldu. Eksi 2xy ile eksi 2xy'yi topladığımızda eksi 4xy'yi bulmuş olduk. Böyle. Hocam ikinci bir yoldan yapabilir miyiz? Yaparız. Hadi gel onu da ben söyledim bu arada. Bakın burası birinci terim. Yani a'nın karesi eksi b'nin karesi olarak yazılabilir değil mi? Onu da öyle görüm, yani sadece konuyu gördüğüm için biraz pekiştirme anlamında ikinci bir yol olarak aklında kalsın. Önce x eksi y'yi yazdık. Birinci ile topladım. X artı y dedim. Çarpı diğerini x eksi y eksi x artı y olarak bunu böyle yazmış oldum. Birinciden ikinciyi topladım. Birinciden ikinciyi çıkarmış olduk. Sonra geldik şunları düzenlersek bakın eksi y ile artı y gider. 2 tane x kaldı çarpı bu eksiyi dağıtırsam eksi x eksi y olur. Eksi x ile artı x giderse eksi 2y olarak kalır. Bunların çarpımı da eksi 4xy olarak gelir. Bu da sana iki kare farkını görürsen oradan çözüm olarak gelsin. Altıncı sorudayız. Altıncı soruda eğer ki benden bir sayının karelerini vesaire istiyorsa yapman gereken çok basit. Bunun karesini alarak istenilen ifadeyi oluşturman. Yapalım. X'in karesi artı 2 tane xy artı y'nin karesi eşittir 4 geldi. Çarpı y'yi zaten ben eksi 2 olarak biliyorsam eksi 2 ile 2'yi çarparsam eksi 4 yapar. X'in karesi eksi 4 artı y'nin karesi eşittir 4 geldi. Eksi 4'ü diğer tarafa gönderdiğim zaman x kare artı y kare eşittir 8 olarak bulunacaktır. İşte benden istenilen ifadeyi ben bu şekilde kolaylıkla çıkarmış oldum. Gelelim 7. sorumuza. Burada da x artı y'nin pozitif değerini istiyor. Aslında bana x kare artı y kareyi vermiş. Sayının çarpımını da vermiş. Eksik olan bazı şeyler var. Onu şöyle tamamla istersen. X artı y'ye ben k diyeyim. Her iki tarafın karesini alırsak hem bunun karesini hem de bunun karesini alırsak x'in karesi artı xy artı y'nin karesi eşittir k'nın karesi oldu. Zaten ben x kare artı y kareyi biliyorum, 10 yapar. Artı çarpı y 3'tü. 3 ile 2'yi çarparsak 6 eşittir k'nın karesi yapıyorsa 16 eşittir k'nın karesi ise k'ya ben ya 4 diyebilirim ya da eksi 4 diyebilirim. Benden pozitif değerini sorduğu için 4'ü yapıştıracaksın. Hocam böyle çözülür mü? Böyle çözülecek. Değer verebilir misin? Burada belki değer versen çıkar gibi. Bilmiyorum çıkar mı da. Ama genelde değer de çıkmıyor, bilgin olsun. Çünkü adam öyle sayı veriyor ki köklü sayı çıkıyor sonuç. Onu da sen kurtaramazsın. Geldik bu soruya. Bu soru da bizim yine klasik sorularımızdan bir tanesi. Tam kare yapma.
Tam kare yapma sorusu. Nasıl hocam? Atıyorum bana x kare eksi 10x artı 25 gibi bir sayı verilirse ben bunu nasıl tam kare yapacağım? Şöyle. Bunun hani x'e x'tir değil mi çarpımı? Bunda 5'in karesidir arkadaşlar. Bu da x'in karesidir. Bunda bunun çarpımı ortayı veriyorsa eğer ki x ile 5'in çarpımı ortayı verdi mi? 10 verdi. Verdi. O zaman burası x eksi 5'in karesi olarak yazılabilir. Hani bu basit bir örnekti. Burada tam kare yaparken şuna dikkat edeceksin. 1. X'in karesini aldık. Artı 4x dedik. Artı 4 dersem hani burası birinci ile ikincinin çarpımının iki katından x artı 2'nin karesi gelmiş olur. Devam edelim. Diğer taraftan da artı diyelim. Y'nin karesi artı 6y artı 9 lazım bana. Tamam, burası da ne geldi bakın. Birinci ile şu 3'ün karesiydi normalde. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı geldiğinden dolayı bu da y artı 3'ün parantez karesi olmuş oldu. Şimdi bakın ben buradan 4'ü kullandım. Buradan da 9'u kullandığım için toplam 13'ü kullandık. 13'ü bakın kullandığımdan dolayı demek ki burayı 0'a eşitlesem sorun kalmaz. Hocam ne yapacağız bundan sonra? Şunu yapacaksın. Birincide zaten x artı 2'nin parantez karesi geldi. İkinciden de y artı 3'ün parantez karesi geldi ve bunlar 0'a eşitlendiyse bunların 0 olma durumunu sağlayan tek seçenek bunun da 0 olması, bunun da 0 olması. Demek ki x artı 2 eşittir 0, x'imizin eksi 2 olması lazım. Yine buradan y artı 3 eşittir 0 geliyorsa y'mizin de eksi 3 olması lazım. Bizden bunların toplamını istemiş. Şunları da işaretleyeyim böyle. Tamam, gel toplayalım. Eksi 2 ile eksi 3 topladığımız zaman eksi 5'e eşittir. Eksi. Tamam mıyız gençler? Hemen diğer derste görüşmek üzere. 9. sayfada yine not defterinde kitabında geliyorsun. Beraber çözeceğiz. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar. Sağlıcakla kal.